Saygıdeğer protokol, kıymetli misafirler
Necmettin Erbakan'ın hayatı bize nasıl bir gelecek kurmak zorunda olduğumuzu ve omuzlarımızdaki sorumluluğu göstermesi açısından da yol göstericidir. Bu yol göstericiliğin en önemli işareti de ömrünü vakfettiği, bizzat kurucusu ve önderi olduğu siyasi hareketin Milli Görüş adını taşımasıdır. Erbakan'ın Erbakan'ın milliliği ve vatanseverliği siyasi rakiplerini düşman olarak gören bir millilik ve vatanseverlik söylemi değildir. Erbakan'ın milliliği ve vatanseverliği herkesi kuşatan ve kucaklayan bir millilik ve vatanseverliktir. Erbakan'ın milliliği ve vatanseverliğinde kin ve nefret yoktur. Çatışma ve kavganın yerine barış ve uzlaşma vardır.
ederim.
İlim adamı olarak ilim ahlakını, özgün ve sistematik düşünce yöntemini, siyaset ve devlet adamı olarak azmini, cehdini, gayretini, sabrını, itidalini örnek aldığımız muhterem hocamız Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ı anmak üzere bir araya gelen değerli gönüldaşlarım, kardeşlerim, dostlarım. Erbakan hocamız o günlerde yola çıktı. Ve hayatı boyunca onun her attığı adımda Mescid-i Aksa, onun her attığı adımda Kudüs-ü Şerif vardı. on iki Eylül'e giden süreçte de, yirmi sekiz Şubat'a giden süreçte de ve attığı her konuşmada Özgür Mescid-i Aksa, Özgür Kudüs, Özgür Filistin diye haykıran hocamıza biz de buradan söz veriyoruz. Bir Miraç kandili vesilesiyle inşallah bir gün Mescid-i Aksa özgür olacak. Kudüs-ü Şerif özgür olacak. Filistin, aziz Filistin özgür olacak.
Şimdi konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Hür Dava Partisi Genel Başkanı Sayın Zekeriya Yapıcıoğlu Bey'i kürsüyü teşriflerini arz ediyorum.
Erbakan Hoca gibi büyük bir şahsiyeti, ilim ve siyaset adamını anlatmak, hele hele bunu birkaç dakikaya sığdırmak, takdir edersiniz ki fevkalade zordur. Hatta diyebilirim ki imkansızdır. Fakat zaman el verdiği ölçüde belki muhterem hocamızın, rahmetli hocamızın bazı yönlerini yeniden dikkatlere arz etmek mümkün olacaktır.
Merhum Erbakan hocamız en yalın, en sade anlatımla şu şekilde tarif edilmesi mümkündür. O güzel insan, samimi bir Müslümandı.
Merhum Erbakan'ın şu sözleriyle sözlerimi sürdürmek istiyorum. Kanunlar ve nizamlar ne kadar mükemmel olursa olsun, onu tatbik edecek insanın içerisine hak ve adalet sevgisi girmemişse, netice tersine tecelli edecek, adalet yerine adaletsizlik, sosyal adalet yerine sosyal istismar hakim olacaktır demiştir.
Anlamlı bir günde birlikteyiz. Bugünün ayrı bir özelliği var. Miraç Kandili'ndeyiz aynı zamanda. Hepiniz biliyorsunuz, bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamız ilk adımı atarken, ilk to- tohumu ekerken birileri şöyle demişti: bir çiçekle bahar olmaz. Peki muhterem hocamızın cevabı neydi? Doğru, ama her bahar bir çiçekle başlar. İşte bu yönüyle sizler gelecek baharın, baharı müjdeleyen çiçeklersiniz. Allah sizden, hepinizden razı olsun. Hepinizin malumu olduğu üzere Erbakan Haftası etkinlikleri çerçevesinde her yıl farklı bir yönüyle Erbakan hocamızı anlamaya, değerlendirmeye çalıştık. Geçtiğimiz yıllarda Erbakan hocamızın ilim adamı yönünü, bazen siyaset ve devlet adamı yönünü anlamaya çalıştık. Bu yıl, geçen yıllarda ayrıca dürüstlük hareketini anlamaya, bir başka yıl ahlak ve adalet anlayışını yorumlamaya, dersler çıkarmaya çalıştık. Bu yıl Erbakan Haftası etkinliklerinin ana teması adil devlet ve insanca yaşam olarak belirlendi. Sözlerimin hemen başında bu temayı çok önemli bulduğumu ifade etmek isterim. Çünkü adalet mülkün, yani devletin temelidir.
Adaletin olmadığı yerde ne devletten, ne düzenden, ne de insanca yaşamdan bahsetmek mümkün değildir. Adalet bir gömleğin adeta ilk düğmesi gibidir. O yanlış iliklendiği takdirde diğer tüm işler yanlış gidecektir. Ne yazık ki bugün böyle bir durumla karşı karşıyayız. İşte Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızın mücadelesinin en önemli hedeflerinden birisi adil devlet ve insanca yaşam idi. Yaşanabilir bir Türkiye, yeni ve adil bir dünya Erbakan hocamızın esas kastettiği hedeflerdi. Biz de bugün onun çizdiği yolda yürüyoruz, onun mücadelesini referans olarak alıyoruz. Tıpkı Erbakan gibi. Bu güzel imkan ve kaynakların bir avuç yandaşa aktarılmasına rıza gösteremiyoruz. Tıpkı Erbakan gibi Türkiye'nin varlıklarının haraç, mezat elden çıkarılmasına karşı çıkıyoruz. Yine tıpkı Erbakan gibi milleti borca ve bankaya mahkum eden faizci politikalara evet diyemiyoruz. Erbakan'ın yalın ayaklarıyla bir dilim ekmek için bir arabanın arkasından koşan, koşmak zorunda kalan o küçük çocuğun hakkını aradığı gibi biz de karnını doyurabilmek için akşam pazar yerlerinde atık torbala, torbalarını karıştıran, buralardan karnını doyurmaya çalışanların mücadelesini veriyoruz. Muhterem kardeşlerim, bugün ülkemizde, bölgemizde kritik ve hassas bir süreçten geçmektedir. Bu süreçte dışarıya karşı, karşı güçlü olmanın ilk şartı içeride güçlü olmak, birlik ve bir beraberliği tesis etmektir. Bugün Türkiye'nin bir diğer önemli problemi de ne yazık ki kutuplaşmadır.
Bir araya gelip konuşamamaktır. Oysa hepimiz bu ülkenin insanıyız. Dertlerimizi, sıkıntılarımızı birlikte çözmek mecburiyetindeyiz. Kutuplaşan değil, kucaklaşan bir Türkiye'yi birlikte inşa etmek mecburiyetindeyiz. Partilerimiz, düşüncelerimiz, çözüm yollarımız farklı olsa da birbirimizle konuşabildiğimiz ve bir masa etrafında oturabildiğimiz gün aşamayacağımız hiçbir engel, çözemeyeceğimiz hiçbir sorun kalmayacaktır. Bundan herkes emin olsun. Muhterem arkadaşlar, insan eşrefi mahlukat olarak yaratılmıştır Cenab-ı Hak tarafından. İşte bugün Erbakan hocamızın anma vesilesiyle bir araya geldik. İnsanın eşrefi mahlukat olarak yaratılmış olduğunu idrak ederek bizler çatışma için değil, diyalog için bir aradayız. Kutuplaşma için değil, kucaklaşma için bir aradayız. Bizim şiarımız çifte standart değil, adalettir. Üstünlük taslamak değil, eşitliktir. Sömürü değil, hakça paylaşımdır. Baskı ve tahakküm değil, insan hakları ve hürriyettir. Şeffaflıktır, ehliyete özen göstermektir, liyakattır, dürüstlüktür. Dayatma değil, uzlaşmadır. Muhterem arkadaşlarım, Erbakan hocamızın hayatı bu birlikteliklerin hem ne kadar geniş olduğunu ve başarılarının da örneğini bize göstermektedir. İlk defa bin dokuz yüz ellilerde sadece iki yüz iş adamını bir araya getirerek Gümüş Motor Fabrikası'nı kurdu ama ne yazık ki hemen önünü kestiler. Daha sonra Türkiye'deki bütün müteşebbisleri heyecana getirip yeni bir hamle başlatırız diye siyasetin dışında Odalar Birliği'nde bir gayretin içine girdi. Ama ne yazık ki Odalar Birliği Başkanlığı'na seçildiği zaman seçimi iptal ederek önünü kestiler.
İşte o zaman Erbakan hocamız anladık ki siyasete girmeden problemlerimizi çözmek mümkün değildir noktasına geldi. Bu macerası hepimize ders oldu. Destansı bir mücadele verdi. Önce Milli Nizam Partisi'ni kurdu fakat hemen kapatıldı. Hiç faaliyet göstermeden. Milli Selamet Partisi döneminde rahmetli Ecevit'le kurduğu koalisyon bir çığır açtı Türkiye'de. Sayın Ecevit'in söylemiş olduğu biz bu arkadaşlarla hiçbir zaman anlaşamaz, bir araya gelemezmişiz zannediyorduk, yanıldığımızı anladık dedi. İşte bu koalisyonda İmam Hatipler yeniden açıldı. Başörtüsü problem olmaktan çıktı. Hatta enteresandır, karayoluyla hac yapmak bile o dönemde bu millete nasip oldu. İlk Türkiye'nin faizsiz bankası DESİAB o zaman kuruldu. Başta TUSAŞ olmak üzere ağır sanayi hamlesini gerçekleştirecek kırk teşebbüs o zaman başlatıldı ve meşhur Kıbrıs Barış Harekatı da o zaman gerçekleştirildi. Muhterem arkadaşlarım, maalesef bu başarının mükafatı o koalisyonun dağılması ama arkasından hemen farklı bir koalisyonun hem Sayın Demirel rahmetli hem rahmetli Türkeş'le bir araya gelmek oldu. O dönemde iki yüz altmış beş fabrikanın temeli atıldı. Hayali bir rakam söylemiyorum. Yani iki yüz altmış beş olmaz da altmış veya iki yüz yetmiş olabilir. Ama bir gerçeği ifade ediyorum. Türkiye'nin dört bir tarafında Kars'tan Ardahan'a kadar fabrika temelleri atıldı. Dördüncü Demir Çelik, Kayseri'de Taksan, Diyarbakır'da Temsan, Şırnak Mazıdağı'nda azot gübre tesisleri o dönemde başlayan büyük tesislerdi temeli atılan.
elli sekiz organize sanayi bölgesinin kararnamesi o dönemde çıkarıldı. Ama maalesef bu çabalar mükafatını görmedi. O hükümetler bozuldu. Neticede biz bin dokuz yüz, bin sekiz yüz, bin dokuz yüz seksen yılında yeni bir darbeyle karşılaştık. Evet, bu darbede bütün siyasiler tutuklandı ama hedefte kimin olduğu belliydi. Kimin önünün kesilmesi isteniyor, hangi hamleler durdurulmak isteniyor belliydi. Onun arkasından siyaseten yasaklandı hocamız. Siyasi hakları iade edildikten sonra hemen siyasete döndü ve hemen Refah Partisi'ni kurarak daha önceden kurulmuş olan partinin içinde yer aldı. bin dokuz yüz seksen dokuz seçimlerinde, mahalli seçimlerinde beş belediye destansı hizmetler yaptı. doksan bir seçimlerinde yine rahmetli Türkeş'le bir araya gelerek seçimlere girdi. doksan dört seçimleri büyük bir başarının işareti oldu. yirmi dokuz il belediyesi kazanılmıştı. doksan beş seçimlerinde de Türkiye'nin en büyük partisi haline geldi. Ancak şunu unutmayın. En büyük partisi dediğimiz yüzde otuzlar, kırklar nispetinde oy alan bir parti değil. Oylar dağıldığı için yüzde yirmi birin birinci olduğu bir dönemi yaşadı Türkiye. Ve bin dokuz yüz doksan altı doksan yedi yıllarında kurulan Erbakan, elli dördüncü Erbakan hükümeti ile havuz sistemi kuruldu. Yeni bir ekonomik anlayış devreye sokuldu. İlk denk bütçe yapıldı. Memura yüzde yüz otuz, çiftçiye, emekliye, esnafa yüzde yüzler, hatta esnaf emeklilerine yüzde üç yüz, beş yüzler zam yapıldı. Olamaz deniyordu. Hazinedekiler yüzde yirminin üzerinde zam vermek bizi çökerdir kanaatindeydiler. İlk hamlede yüz elli, arkasından iki hamle daha yüzde yüz otuz zam. Akıllara durgunluk verecek bir tavır ve arkasından denk bütçe. Arkasından enflasyon yüzde yüz otuzdan yüzde yetmişlere indi. Muhterem arkadaşlarım, Maalesef bunların arkasından bir de bildiğiniz gibi D sekizler kuruldu. Dünyada İslam ülkelerini ekonomik yönden bir araya getiren bir çaba. Ve arkasından da mükafat olarak yirmi sekiz Şubat'ta fiilen bir muhtırayla karşı karşıya kaldı Erbakan hocamız. Muhterem arkadaşlarım, sözü biraz uzattım. Affınızı diliyorum bundan dolayı. Ama bazı konuları gündeme getirmeden de Erbakan hocamızın hayatının doğru dürüst anlaşılabileceği kanaatinde değilim. Biz Saadet Partisiyiz. Biz milli görüşçüyüz. Biz siyaseti makam ve mevki için, şan ve şöhret için yapmıyoruz, yapmayız. Bizim mücadelemiz Ahmet gitsin, Mehmet gelsin mücadelesi değildir. Biz şahıslarla değil, zihniyetlerle uğraşırız. Biz isimlere değil, ilke ve prensiplere bağlı kalırız. Tıpkı, tıpkı Erbakan gibi bedel öderiz ama millete asla bedel ödetmeyiz.